Domenico Tedesco tarafından kadro dışı bırakılan İrfan Can Kahveci, Fenerbahçe'ye transferinde önemli payı olan Emre Belözoğlu'nun yanına, TMSF'nin yönetimini üstlendiği Kasımpaşa'ya kiralık olarak transfer oldu. Beşiktaş'ın istediği, Trabzonspor'un görüştüğü, Okan Buruk'un ilgilendiğinin iddia edildiği ortamda İrfan Can, 2026 Dünya Kupası'nda yer alabilmek için Emre Belözoğlu ile şut bile atamayan Kasımpaşa'yı tercih etti. Yurt dışını reddetti. Gelen bilgilere göre İrfan Can için Süper Lig'den ve Avrupa'dan, Fransa, Yunanistan ve İspanya Ligi'nden daha iddialı takımlar vardı. Ancak milli futbolcu İstanbul'daki düzenini bozmamak ve Fenerbahçe'den aldığı maaşı kaybetmemek adına Kasımpaşa'nın teklifini kabul etti. Acun'un sözüyle kaldı. Bu arada iddiaların aksine İrfan Can için Hull City konusu hiç gündeme gelmedi. Kahveci, Galatasaray'a gidecekken Acun Ilıcalı araya girdi. Hem maddi hem de manevi anlamda milli futbolcuyu Fenerbahçe'ye gelmeye ikna etti. Yetmedi, geçen sezon forma bulamadığı için ayrılmak isteyen İrfan Can'ı Jose Mourinho kesin gidecek diye sözleşme yenilemeyi kabul ettirdi. Bu yüzden İrfan Can ile Hull City arasında bir görüşme olmadı. 7 farklı MEVKİDE oynadı. 2028'e kadar Fenerbahçe ile sözleşme yenileyen İrfan Can, çubuklu forma ile 183 maça çıktı. 32 gol attı. 31'de asist yaptı. Sarı lacivertli forma altına 7 farklı mevkide oynadı, sağ açık 124 28 21 10 numara 33 6 sol açık 13 ila 1 8 numara 10 ila 2 santrfor 2 ila 1 2. forvet 2, orta saha sağ 2 1.